Değerli müşterilerimiz, değerli Ayhan Makine takipçileri, bugün Japon teknolojisinin Juki markasıyla sizlerin karşısındayım. Juki markasında D D L dokuz yüz C full otomatik akıllı düz dikiş makinesini sizlere tanıtacağım. Makinamız öncelikle kapalı kartel bir yağlama sistemine sahip. Bıçak kesme bobini stepli, bu sayede iplik keserken kesinlikle ses çıkarmaz. Makineyi hemen açıyorum. Makinamızda herhangi bir zikzak kolu dikiş adım numaratörü yok. Bunun yerine burada dişlide ekstra bir step motor var. Bu step motor sayesinde makinenin ayak yüksekliğini, makinenin dikiş adım aralıklarını, makinenin devrini, başlangıçta ve bitişteki sağlamlaştırma dikişlerini hepsini buradaki dokunmatik panelden dilediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz. Makinamız oldukça sessiz, full otomatik. Ayak kaldırması hem buradaki pedaldan otomatik bir şekilde yapabilir, hem de buradaki elektronik dizlikten bakın ne kadar kaldırırsanız o kadar kalkacaktır. Buradan da kontrol edebilirsiniz. Şöyle dört kat ve şöyle ek yerlerin olduğu bir kot kumaşım var. Makineyi hemen deniyorum. Bakın hiçbir problem yok. Ek yerlerde dahi çok rahatlıkla dikişi yapıyor. Makinenin kutu içeriğinde şöyle masura, iğne, kılıfı, hunisi, yağı, tornavidası gelir. Değerli müşterilerimiz, sizler de Japon teknolojisiyle sağlam bir makine almak istiyorsanız Juki'yi tercih edebilirsiniz. Teşekkür ederim.